Şimdi ekmeği yağlıyorum abi böyle.
Tamam.
Ballandırıyorum abim böyle.
Ballandırıyorsun.
Yeşerlendiriyoruz evet abicim. Ve müşteriye hizmet ediyoruz abi.
Şimdi artık kebapları çekme zamanı.
Hizmetimiz sınırsız abi.
Ne zaman?
Evet abi. Sınır yok. Bizde sınır yok. Hizmette sınır yok. Çek ver vatandaş gitsin.
Vatandaş doysun.
Aynen öyle.
<laughs>
Buyurun. Kuzu.
Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Alışık olmadığımız bir havada, buz gibi bir Adana sabahında uyandık kalktık. Bugün böyle sabahtan akşama kadar Adana'da güzel bir tur yapacağız. Ne diyoruz? Kahve zamanı, videonun keyfini çıkartma zamanı. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Celal Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Hayırlı işler olsun abim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şöyle soğuk bir kış sabahında Adana'da çorbayla başlayalım dedik.
Evet. Evet, baş tacı.
Abi bir mercimek çorbası alabilir miyiz?
Tabii ki memnuniyetle.
Şimdi bu çorba en önemli özellik köz ateşinde pişmesi.
Közde, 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 sırf közde. Abi.
İçerisinde ne var abi? Mercimek var.
Mercimekte sadece kemik suyu var bunun içinde.
Kemik suyu var.
Evet, başka hiçbir şey yok.
Ne ekledin abi?
Nasıl?
Ne ekledin?
Baharat.
Tamam.
Orijinal kemik suyu bak abi.
Orijinal kemik suyu. Bak.
Hastalara şifadır yani.
Şöyle.
Bunu içeceksin abi paça niyetine.
Şöyle.
Allah Allah.
Bak. Şöyle katarsan bunun içine kemik suyudur bu.
Sade su yok. Sırf kemik suyudur İlikli abi.
Abi ellerine kollarına sağlık.
Afiyet gülbahar olsun.
Neredeyiz abi? Bir adres verebilir miyiz?
Adana Seyhan. Adana Seyhan. Pazarlar Caddesi. Deyiz. O sabah 6'da başlar, 11'e kadar var çorba.
Sabah kaçta başlar abi çorba? 11'e kadar çorba var.
Evet.
Hadi bakalım artık biz tadıma geçiyoruz.
11'den sonra yoktur. Yok satarız.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi Celal abimin yaptığı çorbaya önce bir ekmek banmak istiyorum. Şöyle kemik sulu mercimek çorbasıyla güne başlıyoruz. Celal abi baharat dedin ama çok söylemedin. Ne var içinde?
Kimyon, pul biberi. İstek üzerine isteyene atar, isteyen sade, isteyen baharatlı yer. Sarımsaklı isteyene sarımsaklı. Aynı.
Sarımsaklı da var.
Tabii, tabii, tabii.
Vallahi ne olsun.
Sarımsaklı.
Şimdi tabii bir çorba limonsuz olmaz. Şöyle bir limonu sıktık.
Evet.
Şöyle bir iki karıştıralım. Ve biz çorbamızı içmeye devam ediyoruz.
Evet.
Celal abi dedi ki saat 11'e kadar dedi burada çorba var.
Evet, 11'den sonra yok.
11'den sonra yok. Biz de iyi yetiştik bugün. Şimdi az sonra fiyatını söyleyeceğim. Ama ondan önce tabii ki lezzetiyle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Kemik suyu böyle buram buram hissediliyor. İçerisinde çok bir şey yok aslında. Mercimek ve et suyundan oluşan bir çorba.
Evet, evet, evet.
Ama Celal abi yıllardır burada.
Evet.
Gelin, görün, deneyin diyorum. 10 liraymış çorba. Son zamanlarda 11 lira yapmak zorunda kaldık diyor.
Evet.
Hayırlı işleri olsun diyoruz.
Evet, onu sağ ol.
Ve biz çorbamızı içmeye devam ediyoruz. Diğer mekanda görüşürüz.
Erkan kolay gelsin.
Hoş geldiniz abim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş bulduk, hayırlı işler olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Şimdi güzel bir ayran simit yemeye geldik.
Tabii. Hemen efendim, hemen hoş geldiniz.
Hadi bakalım başlayalım.
Hemen hemen.
Şöyle gösterelim simitleri. Renkleri bile zaten iştah açıcı.
Ayranımız süzmeden yapıyoruz. Özeldir.
Erkan şunu söyleyeyim. Sen burada kaç yıldır hizmet veriyorsun?
Abi ben tam 26 senedir buradayım.
Maşallah.
1996'dan beri burada hizmet ediyorum.
96'dan beri. Ey maşallah.
Evet abim benim. Özel süzme ayranımız var. Adana'ya bize has ayran şalgam simidimiz.
Süzme yoğurttan mı yapıyorsun bunu?
Evet efendim.
O zaman çok güzel bir ayran bizi bekliyor.
Evet. İddia ediyorum.
Eline koluna sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Biraz fiyatlardan da bahset.
Fiyatlar şu an ayranı 3 liraya veriyoruz. Simitlerimiz 2,5 lira.
Yani bir ayran bir simit 5,5 lira.
5,5 liraya veriyoruz, evet.
Eline koluna sağlık.
Afiyetler olsun efendim.
Ben tadıma geçiyorum.
Eyvallah efendim, afiyetler olsun.
Şimdi sıra geldi ayran simit yemeye.
Evet.
Şimdi buranın şöyle bir simidi var. Gösterelim. Buna kazan gevreği diyorlar.
Evet.
Bu simidin şu İstanbul simidinden tabii ki bir farkı var.
Farkı var.
Erkan söylesene farkını.
Farkımız kazan gevreğimizi pekmez suyuna batırıp sonra odun fırında pişiriyoruz. Bunu da direkt hamuru küncüye batırıp pişiriyoruz.
Farkı bu. Şimdi böyle pekmeze batırılmış bir simidin tadımını yapacağız. Erkan'ın burada süzme yoğurttan yaptığı ayranı da bizi bekliyor. Zaten bir yerde 96'dan beri duran bir adam
Tabii ki, tabii ki.
kötü bir şey yapsaydı bugün burada duramazdı.
Duramazdım. Mümkün değil.
Bir yorum yapmaya gerek yok.
Aynen.
Gelin kazan gevreği simidinizi yiyin. Güzel güzel de ayranınızı için. Fiyatları söyledik. Toplam ikisi birlikte 5,5 TL.
Evet.
Ben devam ediyorum. Ne diyoruz? Diğer mekanda görüşürüz.
Afiyetler olsun.
Ustam kolay gelsin.
Teşekkürler.
Hayırlı işler olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Şimdi soğuk bir Adana gününde içilebilecek en güzel içecek salep.
Evet.
Hadi bakalım bir bardak alalım. Sana zahmet.
Hemen dolduruyorum. Hem de süperi.
Abim ellerine kollarına sağlık. Ne kadar zamandır salep satıyorsun?
Teşekkür. 50 yılı geçiyor.
50 yıldır.
He.
Hey maşallah. Ne diyoruz abi, tadım zamanı.
Buyurun.
Şöyle bir de nerede olduğumuzu söyleyeyim. Kocavez'in arka taraflarındayız. Doğru mudur?
Evet. Evet.
Abim buralarda bulabilirsiniz. Eline koluna sağlık abim. Şimdi salebin tadına bakacağız. Ama amcamız zaten 50 yıldır Adana'da ve sokak sokak salep satan bir adam.
Ya bu çevreden başka bir yere gitmem. Ben müşterim belli.
Zaten kötü olsa ne esnaf ne de bu çevre barındırmaz amcamı.
Tabii ki. Doğru, doğru.
Abi ellerine kollarına sağlık. Şimdi müsaadenle bir salebin tadına bakıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Afiyet olsun. Günler olsun.
Üzerine tarçınla birlikte belki de kış aylarının en vazgeçilmez lezzeti. Fiyatı ne kadar abi?
5 lira.
5 lira. Evet. Böyle bir bardak için, içinizi ısıtın, işinize, gücünüze devam edin. Ben salebimi içmeye devam ediyorum. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Salih abi kolay gelsin.
Sağ ol.
Hayırlı işler olsun abim.
Sağ ol, teşekkürler.
Nasıl işler güçler?
İyidir, Allah razı olsun.
Abi tatlı yiyelim, tatlı konuşalım dedik.
He.
Senin tezgahın başına geldik. Neler var abi?
Abi aşurem var, sütlacım var.
Aşuren var, sütlacın var.
Evet.
Fiyatlar nedir abi?
7 lira abi.
7 lira. Ben şöyle abimin tezgahını göstereyim. Böyle geliyorsunuz, burada sütlacın, aşurenin tadına bakıyorsunuz. Abi biz senin fırın sütlacının bir tadımını yapalım.
Tamam abi.
Müsaadenle. Bir tane sütlaç alalım. Hem böyle güveçte var hem de alüminyum kaplarda var. Biz güveçte alalım abi.
He abi.
Buna biraz da böyle tarçın. Eline koluna sağlık.
Sağ olun.
Şimdi 50 yıldır Adana sokaklarında Kocavezir, Mısır Çarşısı etrafında böyle gezen, sokak sokak tatlı satan bir ustanın tezgahın başına geçtik. Hatta ben dayanamadım, bir lokma aldım. Böyle üzerine ustam tarçın da ekledi. İnanılmaz güzel bir aroması var kendisine de. İlk lokmayı aldığımda söyledim. Şimdi böyle seyyar tablalarda belki de hiçbir pastanede alamayacağınız lezzetleri, tatları alabiliyorsunuz. Ustamın yanına gelin. Fırın sütlacının aşuresinin tadına bakın. Tüm fiyatlar ne yerseniz yiyin 7 TL. Doğru mu ustam? 7 lira. Gelin deneyin diyorum. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Abdülhakim ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı işler olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Neyin var abi?
Abi kol böreği kıymalı var.
Kol börek.
Kaşarlı su böreği var peynirli.
Şöyle gösterelim. Kol börek burada, su böreği burada.
Evet. Evet.
Nedir abi fiyatlar?
Fiyat kıymalı kol böreği 14 TL. Su böreği 12 TL porsiyonu.
Abi şöyle yapabilir miyiz? Biraz bundan, biraz ondan alalım.
Tabii ki. Tabii, tabii ki. Tabii.
Hadi bakalım. Kol böreğine başlıyoruz. Kıymalı.
Evet.
Adana'nın efsane böreği. Şimdi peynirli su böreği. İkisi toplamda bir porsiyonu biraz geçti mi?
Evet geçti abi.
Sanki öyle oldu. Böyle olunca ne kadar oldu abi?
10 TL abi sizin için.
10 TL. Hadi bakalım biz müsaadenle tadıma geçiyoruz. Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi kebabı kadar artık böreğiyle de Türkiye'de çok konuşulan bir şehirde, Adana'da. Müsaadenizle öncelikle su böreğinin tadına bakacağım. Şöyle aldım. Böreği önce bir göstereyim. İçerisi peynir dolu, üstü ve altı baklava hamurundan yapılan bir börek. Şimdi müsaadenizle bunun tadına bakıyorum.
Lokum. Bildiğiniz lokum. Olay bu. Çok fazla yağı yok. Üzerinden de böyle dumanlar çıkıyor. Hep diyorum, yine söylüyorum. Böyle tablolardaki lezzeti belki de başka bir yerde yakalayamazsınız. Şimdi müsaadenizle bir de bunun tadına bakacağım. Bunun adı kol böreği. Genelde tüm börekçilerde, su böreği olan her yerde karşınıza çıkar. Bu kıymalı, bunun fiyatı farklı. Bunun fiyatı 14 lira. Peynirli yerseniz 12 lira. Misler gibi börek. Kıymada zerre kadar koku yok. Çok rahat bir şekilde gelip burada yiyebilirsiniz. Abdülhamit Ustam'ın eline, koluna sağlık diyorum. Bir sonraki mekana geçiyoruz. Abdurrahim Ustam kolay gelsin.
Sağ olun Niyazi Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı işler olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hocam da
Nasıl işler güçler?
iyi diyelim, iyi olur inşallah Niyazi Hocam. Siz nasılsınız?
Vallahi bizler de iyiyiz.
Sağ ol. Allah iyilik versin.
Şimdi uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz.
Evet. Evet hocam.
Tezgahta bugün ne var?
Sizleri görmek güzel. Bugün hocam her zaman olduğu gibi sol taraftaki renkli pilavımız Türkistan pilavı, namı değer Özbek pilavı hocam.
Tamamdır.
Bu da anam babam usulü veya İstanbul usulü olarak bilinen nohutlu pilav.
Burada da tavuğumuz var.
Tereyağlı tavuk suyundan, evet, burada da tavuğumuz var hocam.
Şimdi pilav bu taraftakinde nohut var ama Özbek'te yok.
Yok.
Şimdi daha önceden tadına bakmıştım ikisinin de ama bugün yine kısmet oldu.
Evet.
Yarım yarım alabilir miyim bu kez?
Tabii ki olur hocam. Yarım yarım verelim.
Hadi bakalım.
Hazırlarken de kısaca bilgiler verin pilavlar hakkında.
Tamamdır.
Hocam pirincimiz basmati pirinçtir. Özbek pilavımızdaki pirinç kullanmış olduğumuz.
Tamam.
İçinde soğan var hocam. Biber salçası var. Hafiften. Havuç kullanıyoruz. Pirincimiz basmati pirinç, az önce söylemiştim.
Rengini havuçtan alıyor yani.
Pirincimizi havuçtan ve salçadan alıyor hocam. Biber salçası var, ev yapımı, evet.
Salça da var.
Şöyle şu şekilde hocam. Yarısı bundan.
Yarısı da İstanbul usulünden.
Yarısı da nohutlu İstanbul usulü, evet. Şöyle şu şekilde servis ediyoruz.
Maşallah dolu dolu bir porsiyon oldu.
Şöyle hocam. Yani herkese öyle standart porsiyonumuz.
Şimdi dışarıda 12 TL, 8 TL gibi fiyatlar yapıştırmışsın tezgaha.
Şöyle verin. Evet hocam.
Soralım. Bu ne kadar böyle?
Hı hı. 12 lira hocam. Bu şekilde 12 lira.
Bu şekilde 12 lira.
Tavuklu bir şekilde 12 lira, evet.
8 lira olan ne?
8 lira olan yarım porsiyon.
Yarım.
Yarım porsiyon 8 lira, evet.
Tamamdır. Üzerine kimyon.
Baharat, kimyon atıyorum.
Karabibersiz olmaz.
Karabibersiz kesinlikle.
Biraz daha acı biber isteyelim.
Evet.
Ve artık eline koluna sağlık diyeceğiz.
Yaprak biber de katıyoruz.
Adliyenin arkasındayız. Kaçta geliyorsun?
Eski adliyenin arkasındayız.
Eski adliyenin. Kaçta geliyorsun?
Aynen. 11'de hazırız burada. 2 gibi, 3 gibi. Bazen erken bitiyor ama 4'e kadar buradayız yani genel manada. Şöyle turşumuzdan verelim hocam.
Tamamdır.
Bu turşumuz ev turşusudur. Bunun da bilgisini verelim.
Tamamdır. Ellerine kollarına sağlık diyorum.
Çok lezzetlidir. Herkese afiyet olsun. Herkesi bekliyoruz efendim.
Tadıma.
Hoş geliyoruz. Mideler boş geliyoruz.
Hadi bakalım tadıma geçiyoruz.
Evet. Afiyet olsun.
Efendim şimdi geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Bundan yaklaşık bir sene önce ben Abdurrahim Ustam'ın zaten yanına gelmiştim. Bir yıl aradan sonra birlikteyiz. Bu sefer yarısı Özbek, yarısı İstanbul usulü bir pilav istedim. Yanında da turşularla birlikte servis etti. Önce şöyle bir anam babam usulü dediği İstanbul usulünden başlıyorum. Pirinçler lapa değil, tane tane. Şöyle bir de tavuklu bir kaşık almak istiyorum. Muhteşem bir kimyon kokusu geliyor. Turşusuz pilav olmaz. Şimdi gelelim asıl burada olma amacımıza. Özbek pilavına. Tabii İstanbul usulünden farkı içerisinde kullanılan havuçlar ve salçadan gelen rengi. Ben bunu Antalya'da denemiştim. Kendisiyle de konuştuk. Bıldırcın yumurtası vardı. Ama Abdurrahim bıldırcın yumurtası kullanmıyor. Onun yerine üstüne tavuk koyuyor. Bu çok daha iyi. Yani bir dahaki gelişimde İstanbul usulünden çok daha az isterim. Özbek'ten bol bol isterim. Fiyatı 12 TL. Böyle bir porsiyon tabakta 12 TL gerçekten inanılır gibi değil. Ama tablalarda zaten çok pahalıya bir şeyler yemenizin imkanı yok. Ve son olarak bir kaşık daha alıp buradan sonraki mekana geçiyoruz. Hadi bakalım. Cennet Hanım kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler olsun.
Teşekkürler. Buyurun.
Nasıl işler güçler?
İyiyiz. Çok şükür. İyiyiz. İyi gidiyor.
İnşallah daha iyi olsun.
İnşallah herkesinki.
Bugün bize ne hazırlayacaksınız?
Hemen sucuk yapacağım size.
Tamam, başlayalım.
Hemen.
Kasap sucuğu kullanıyorsunuz.
Kasap sucuğu kullanıyorum. Evet. Karisal'dan geliyor.
Memleketten geliyor yani.
Evet, memleketimden geliyor. Aynen öyle.
8 dilim var burada. Bir porsiyonda bu kadar sucuk var mı?
Yo, size biraz torpilli yapıyorum şu an.
<laughs> Torpilli yapmayalım o zaman. Bir porsiyonu göstereyim. Bir porsiyonda kaç tane var?
Tamam. Bir porsiyonda 6 tane var.
6 tane var. O zaman 6 dilim sucuk istiyoruz.
Evet. Aynen. Şöyle hemen.
Bunlar böyle sarımsaklı, baharatı bol sucuklar oluyor.
Baharatı bol. Evet. Çok güvendiğimiz bir yerden alıyoruz.
Tamamdır. Şimdi bunları ateşe atıyoruz.
Hemen ateşe atıyorum.
Şöyle gönderdik. Bunun pişmesini bekliyoruz.
Evet. Hemen.
Misler gibi koktu sucuk.
Evet, sucuğumuz gerçekten.
İsteyenlere burada 2 ekmek, 3 ekmek daha yapılabiliyor.
Nasıl isterlerse, içinin salatası, acısı, nasıl?
Ama ben bugün sucuğun tadını alabilmek için tek ekmek istedim.
Evet.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Nasıl isterse müşterimiz.
Şöyle güncel fiyatını da alalım.
Evet. 17 TL.
Böyle bir dürüm 17 TL.
17 TL, evet.
Cennet bahçesindeyiz.
İçecek hariç. Evet.
Cennetin bahçesindeyiz.
Evet.
Elinize kolunuza sağlık Cennet Hanım.
Bekliyoruz. Herkesi bekleriz.
Ben müsaadenizle tadıma geçiyorum.
Buyurun.
Efendim şimdi böyle Adana'nın Medline Hastanesi'nin hemen yan tarafında Salbaş Karahisar yolu üzerinde Cennet Bahçesi'ne geldik. Şimdi artık müsaadenizle tadım zamanı diyeceğiz. Ben şöyle bir dürümü içeride gördünüz ama burada size tekrar göstermek istiyorum. Durum bu. 6 dilim sağlam kasap sucuğu. Yoğun değil, kararında sarımsak var. Çok acı da değil, hatta yanında acı bile yiyebilirsiniz. Şimdi sizler için bir ısırık daha alacağım. Çok iyi. Bunu lütfen marketlerden aldığınız sucuklarla karşılaştırmayın. İnanılmaz farklı aroması ve kokusu var. Misler gibi sarımsak kokusu geliyor ki ben buna aşığım. Yanında böyle turp var. Biber var acı sevenlere. Fiyatı da 17 TL. Cennet Hanım'la konuştuk. Kaç gibi dürümler hazır oluyor burada dedim. Saat 11'de gelirseniz dürümler hazır dedi. Şimdi müsaadenizle arada yine bir ısırık almak istiyorum. Güzel bir tablacı salatasıyla kebaptan farksız güzel bir aromalı sucuk, ekmek yiyorum. Sabah da kahvaltı varmış, haberiniz olsun. Ne diyoruz? Artık biz finale doğru gidiyoruz. Bir sonraki mekanda görüşürüz.
Sağ olasın abi. Abi çay içelim.
Enver Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı işler olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl işler güçler?
Hamdolsun, çok şükür.
Semt pazarındayız.
İyidir. Evet.
Şimdi ustam böyle kebapları atmış.
100. Semt pazarındayız.
Şöyle göstereyim. Ama sen ciğerci Enver ustasın.
Evet.
Hakkını verelim o zaman. Bugün ciğer yiyelim.
Olur. Olur.
Ciğer dürüm istiyorum abi.
Tamam.
Bize göster ciğerini.
Göster abi aham şaham ciğerini.
Ciğerler burada. Kuzu ciğeri.
Evet. Kuzu ciğeri abi.
Atalım abi ateşe. Sevenleri buluşturalım.
Evet ustam, ne yapıyoruz şimdi?
Evet abim benim. Şimdi ekmeği yağlıyorum abi böyle.
Tamam.
Ballandırıyorum abim böyle.
Ballandırıyorsun.
Yeşilendiriyoruz evet abicim. Ve müşteriye hizmet ediyoruz abi.
Şimdi artık kebapları çekme zamanı.
Hizmetimiz sınırsız abi.
Ne zaman?
Evet abi. Sınır yok. Bizde sınır yok. Hizmette sınır yok. Çek ver vatandaş gitsin.
Vatandaş doysun.
Aynen öyle.
<laughs>
Buyurun. Kuzu. Harika.
Kebaplar hazır. Enver ustam, bizim ciğer ne alemde?
Evet.
Senin ciğerde çok güzel bir şekilde pişme derecesinde şu anda ciğer.
Hadi bakalım, devam ediyoruz. Ustam hazırsak alalım artık ciğerimizi.
Tamam buyurun.
5 şiş ciğer, kuzu ciğeri ekmeğin arasına girdi.
Evet.
Arkasına tablacı salatası.
Salatayı koyuyorum. Evet. Altına kimyonunu atıyorum abicim.
Ciğer kimyonu sever.
Acı biber atıyorum.
Aynen.
Ve ne yapıyoruz? Dürümümüzü sarmadan önce bir ısıtıyoruz.
İyice bir ısıtma.
Şöyle gösterelim. Şimdi 5 şiş ciğer dürüm olursa Enver Ustam ne kadar fiyatı?
25 lira şu anda bunlar.
25 TL.
Evet.
Peki servis olsaydı 30 lira.
30 lira.
Hadi bakalım, biz şimdi bunu alacağız. Geçeceğiz. Kebap olursa ne kadar dürüm?
Aynı şekilde kebap yemeklerimiz hepsi aynı.
Hepsi 25 TL dürümler.
Evet. Kıyma, kuşbaşı, kaburga, ciğer, tavuk.
Her şey var sende, yok yok.
Her şey var. Her şey var.
Tamamdır. Ustam hazır mıyız? Artık dürümü saralım.
Hazırım baba. Çektim. Ve sarıyorum.
Eline koluna sağlık.
Eline sağlık.
Ben müsaadenle tadıma geçiyorum.
Buyurun.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamana. Şimdi Adana biliyorsunuz finalinde böyle Adana'ya yakışan bir şey olmalıydı. Adana'da kuzu ciğeriyle final yapacağız. Şimdi Enver Ustam, ciğerci Enver Ustam ama kebaplar da yapıyor. Şimdi müsaadenizle böyle ben bir dürümümü açıyorum. Şimdi tabii ciğer kimyonu sever dedik ama bence ciğer limonu da sever. Şöyle bir limonunu sıktık. Müsaadenizle de ilk lokmamı alıyorum. Enver abinin yeri aslında 100 metre ileride. Haftanın 2 günü burada semt pazarı kurulduğu için burada hizmet veriyor ama diğer 5 gün ileride. Bugün burada pazar yerinde tadım yapmak kısmetmiş. Enver abinin yanına geldik. Şimdi müsaadenizle bir lokma daha alacağım. 25 TL fiyatı var. Enver abi pazar kurulduğunda burada hizmete başlıyor. Pazar bitene kadar devam.
Pazar bir tane kadar.
Ayran ya da şalgam da yanında isteyebiliyorsunuz. Güzel güzel böyle bir de servis tabağı hazırlıyorlar. Dürümün yanına geldiğiniz zaman bunu da size sunuyorlar. Ben artık ciğere doyamadım. Bir lokma daha alacağım.
Tamam gel.
5 şiş ciğer 25 TL fiyatıyla Enver Ustam gerçekten burada fiyat performansı olarak harikalar yaratıyor. Eline koluna sağlık abi.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ben şöyle dürüme biraz sonra devam edeceğim ama ortaya kanal logosunu bırakıyorum.
Ayağınıza sağlık.
Sağdan soldan, yukarıdan aşağıdan tıklayarak bu büyük aileye siz de katılın. Sağa sola iki tane video bıraktım. Onları da tıklayarak izlemeye devam edin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Ciğersiz, Adana'sız kalmayın.